Merhaba arkadaşlar, İlkokulum kanalındasınız. Ben Robot Kodi. Bundan sonra İlkokulum kanalında benimle kodlama öğreneceksiniz.
Hey Kodi, ne yapıyorsun? O rol benimdi. Onu ben söyleyecektim. Bu kanala davet etme işi bana ait. Sen niye söylüyorsun? Merhaba arkadaşlar. Kodi biraz acele etti. Kodlama derslerinize artık Kodi ile devam edeceğimizi söyledi ama aslında ona bunu söylemesini ben söyledim. Çocuklar, kodlamanın ne olduğunu biliyor musunuz? Kodlama bizim için güzel bir eğlenceli bir ders. Öyle mi? İşte bakın, Kodi'nin söyleyeceği şeyleri bizim yazdırabildiğimiz, ona söyletebildiğimiz, ona yapmasını istediğimiz her şeyi yaptırabildiğimiz dersimizin ismi kodlama olacak. Bundan sonra İlkokulum kanalının içerisinde kodlama dersleri de olacak. Kodlamayı ben ve Kodi birlikte götüreceğiz. Değil mi Kodi?
Evet patron, siz ne derseniz öyle olur.
Şimdi Kodi biz ona ne söylersek onu söyler, onu yazar. Kodi'ye bir kod yazalım ve Kodi'ye tahtada resim çizdirelim. Hazır mısınız? Eğer hazırsanız ilk kodlarımızı yazmaya başlayalım Kodi'nin üzerine. Ha, bunun için bir kumandaya ihtiyacımız var. Kodi'nin kumandasını hemen şuraya getirelim. Ve bundan sonraki dersimizin bu kısmını kumanda üzerinden işleyelim. Evet, ben Kodi'ye kumandayla emirleri vereceğim. Bunu yap dediğimde Kodi yapacak. Çocuklar, robotlar bizim söylediğimiz şeyleri yaparlar. Çocuklar, kodlama dersine girerken ilk bilmemiz gereken şey o algoritma. Algoritma nedir? Bizim hani matematik dersinde örüntüyü işlemiştik ya. Bir işi yapabilmek için, meydana getirebilmek için yapacağımız işlerin bütününe biz algoritma diyoruz. Mesela ben yemek yiyeceğim değil mi? Yemek yiyebilmek için benim neye ihtiyacım var? Ortada bir yemek kasesine ihtiyacım var. Bu yemek kasesinden yemeği alabilmek için ne yapmam lazım? Önce kaşığı tutmam lazım. Kaşığı tuttuktan sonra ben bir robot olsaydım bana ne demeniz lazımdı? Kaşığı tut. Tuttum. Kaşık nereye gidecek? Kaseye götür. Kaseden çorba doldur. Çorbayı ağzına getir, aktar ve iç komutu vermeniz lazımdı. Bakın, eğer algoritmayı burada bitirmezsek kaşık burada kalır. Kaşığı yerine koy dediğinizde de kaşık yerine gider. İşte biz buna algoritma diyoruz. Bu algoritmaları önce küçük küçük defterler üzerinde, kareli defterler üzerinde öğreneceğiz. Ardından da kod yazmaya Scratch ile Code.org üzerinden devam edeceğiz. Evet, öncelikle Kodi ile birlikte hazırsanız tahtamızda bazı kodlamalar yapalım. Evet çocuklar, tahtamızın başına geldik. Kodi kırmızı noktadaki yerini aldı. Sizler bu işi yapabilmek için kareli defterinize bakın aynen bu şekilde bir nokta koyabilirsiniz. Çocuklar bakın, bu noktanın yerini bulabilmek için ne yapmamız lazım? Önce şuradaki yerini belirleyelim. Bakın tam burada.
Yani kaç birim olduğunu yukarıdan aşağı sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 birim yukarıdan aşağıya sayın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 birim de soldan sağa doğru sayın. 7'ye 7 saydıktan sonra tam o köşeye bir nokta bırakın ve kodlamayı yapmaya başlayalım. Kodi, hadi kırmızı noktadaki yerini al. Kodi'ye kumandamızda 3 birim sağa git komutu vereceğiz. 1, 2, 3. Aferin Kodi. Şimdi 5 birim yukarı git komutu vereceğiz. 1, 2, 3, 4 ve 5. Evet, 5 birim yukarı gitti Kodi. Bakın bizim her bastığımızda bir birim gidiyor. Gördünüz mü? Şimdi bir birim sağa git diyoruz Kodi'ye. Evet, bir birim sağa gitti. Şimdi bir birim sola yukarıya git diyoruz. Sol yukarıya gidiyor. Gitti. Şimdi 3 birim sola git diyoruz. 1, 2, 3 birim gitti. Şimdi bir birim sol aşağıya in diyoruz. Evet, Kodi bir birim sol aşağıya indi. Şimdi bir birim sağa git diyoruz. Düğmesine basıyoruz ve Kodi bir birim sağa gidiyor. Şimdi 5 birim aşağıya git diyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 birim Kodi aşağıya gitti. Şimdi bir birim sağ aşağıya git diyoruz. Bakın Kodi bir birim sağ aşağıya gitti. Şimdi 9 birim aşağıya git diyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 birim aşağıya gitti. Şimdi Kodi'ye bir birim sol aşağıya git diyoruz. Evet, Kodi bir birim sol aşağıya gitti. Şimdi Kodi'ye 3 birim sağa git diyoruz. 1, 2, 3 birim sağa gitti. Şimdi Kodi'ye bir birim yukarı sol git diyoruz. Bir birim sol yukarıya gitti. Şimdi Kodi'ye 9 birim yukarıya git diyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Evet, 9 birim gitti Kodi. Şimdi Kodi'ye diyoruz ki bir birim sağ yukarıya git. Evet. Şeklimiz neye benziyor? Yuvarlakları da koyunca. Aa, buldum. Aa, yanan ışığa bakın. Kırmızı. Kırmızı ışık. Sarı ışık. Yeşil ışık. Kodi bize bir trafik lambası çizdi. Aferin Kodi. Şimdi burada bir canlı var ama iki tane göz bize bakıyor ama acaba bu ne? Hadi Kodi'ye çizdirelim. Kodi 6 birim aşağıya git. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bakın kumandamızın her bir tuşuna bastığımızda Kodi bir birim aşağıya gidiyor. Şimdi Kodi bir birim sağ aşağıya git. Bakın gitti. Kodi 2 birim sol aşağıya git. 1, 2. Kodi 3 birim aşağıya git. 1, 2, 3. Kodi 3 birim sağ aşağıya git. 1, 2, 3. Kodi 5 birim sağa git. 1, 2, 3, 4, 5. Kodi 3 birim sağ yukarı git. 1, 2, 3. Kodi 3 birim yukarı git. 1, 2, 3. Kodi 2 birim sol yukarı git. 1, 2. Kodi 1 birim sağ yukarı git. 1. Kodi 6 birim yukarı git. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kodi 2 birim sol aşağıya git. 1, 2. Kodi 5 birim sola git. 1, 2, 3, 4 ve 5. Kodi 2 birim sol yukarı git. 1, 2. Evet, gördüğünüz gibi Kodi istediklerimizi yaptı. Şimdi çıkan şekle bir bakalım. Aa, buldum. Kulakları dik dik, geceleri gözleri parlayan bir kuş. Bu kuşun ismi Baykuş. Evet. Çocuklar, bu şekilde ellerinizde sağda solda kodlama kitapları bulabilirsiniz. O kitaplardan bu kodlamaları yaparak sizler de algoritmanın temel mantığını öğrenebilirsiniz. Buna benzer kare boyamalar var. Yine aynı şekilde kodlamanın içerisinde. Ama ben bunların üzerinde çok durmak istemiyorum.
Umarım kodlama dersini beğenmişsinizdir. Bundan sonra daha uzman seviyede kodlamalar da yapacağız. Eğer videomuzu beğendiyseniz hemen aşağıdan beğen butonuna tıklamayı, kanalımıza hala abone olmadıysanız sağ alt köşeden kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açarak da yeni videolarımızdan haberdar olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.